Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Güzel bir haftaya giriyoruz. Özellikle sevgili boğalar, yükselen burcu ve ay burcu kendi boğa olanlar. Evet, bakalım bu haftayı nasıl karşılayacaksınız? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir ay tutulması yaşadınız tam karşı evinizde, yedinci evinizde. yedinci ev aslında ilişkilerle ilgili ilintiler, takıntılar, yaptığınız konular, partnerinizle yaşadığınız konulardır. Birazcık sinirli durumlar da mevcuttu tabii ki. Bir takım anlaşamama durumları, çünkü zıt açılarda kopmalar, duygusal boşalmalar, kendi içinizde yaşadığınız inişler çıkışlar. Evet boğalar, bu geçtiğimiz haftanın tutulmanın etkisinden henüz kurtulamadınız ama Merkür Retrosu artık son hafta sizin burcunuzda. Takıldığınız konulardan yavaş yavaş kurtulacaksınız. Hatta e, tabii ki Güneş'le birlikte, Uranüs'le birlikte hareket ediyor ve bir de ay düğümü olduğu için sürpriz konular çıkacak karşınıza. Sizi eğlendirecek, eğlence ve sizi mutlu edecek konularla karşı karşıya kalacaksınız. Geçmişte verilen sözlerin de yerine getirilmesi konusunda biraz çevrenizi ve kendinizi hızlandırabilirsiniz. Fakat Merkür'ün retro yaptığını düşünürseniz lütfen dikkatli olun. Konuşacağınız konular, açacağınız, hani kiminle ne konuşuyorsanız bu konularda daha ihtiyatlı davranmanız ve ağzınıza geleni söylememeniz konusunda sizi birazcık hatırlatmak istiyorum. Çünkü duygusal ilişkiler, ikiler, ikili ilişkilerde biraz öfke katsayınız artabilir. Bu konuda birazcık dikkatsizce konuşabilirsiniz. Konuştuğunuz konular başınızı ağrıtabilir. Aman dikkat edelim. Ama bu arada Mars'la Venüs sizin iletişim evinizde olduğu için o beklediğiniz, çok istediğiniz yolculuklar, o sevdiğiniz insanlar, dostlarla, arkadaşlarla grup çalışmaları yapacağınız alanlarda kendinizi daha iyi göstereceksiniz. Enerjiniz takdir görülüyor. Hatta çekici bir tavır sergiliyorsunuz. Her gittiğiniz ortamda, konuştuğunuz konularda insanlar sizi gözleriyle süzecekler, sizin fikirlerinize rağbet gösterecekler. Enerjinizi güzel bir şekilde yansıtacaksınız. Yani bu konularda iyi gidiyorsunuz ve Satürn'le zaten Neptün açısı Mars ve Venüs açısını çok güzel karşılıyor. Bu da daha bir sosyalleşiyorsunuz. Eski tanıdıklar, eski konular tekrar karşınıza çıkıyor. Zaten Merkür retrosu, Güneş, Mars ve Venüs ve Stelyum ve Neptün ve, ve Satürn stelyumu arasında kalıyorsunuz. Bu haftanın en şanslı burçlarından birisiniz. İletişiminiz çok güzel. Hayatla ilgili yeni döngüler içindesiniz. Bunlar güzel şeyler. Fakat dikkat etmeniz gereken tek şey var ki e, Plüton.
İşinizle ilgili, kariyerinizle ilgili yeni bir e, olayı karşınıza çıkaracak. Hani bir iş teklifi alabilirsiniz, işinize büyüyebilirsiniz, enerjinizi yükseltebilirsiniz, yeni konumlara, yeni oluşumlara yer verebilirsiniz hayatınızda. İş konusunda çok görüşmeler yapacaksınız, sizinle ilgili konuşmalar yapılacak. Bütün bunlar sizin istediğiniz özellikler ama ay tutulmasıyla bir kare açı geliştirdiği için ve biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Ama sosyal etkinliklerde ve karşılaştığınız insanlarla konuşacağınız konular, size gelen teklifler, iş tekliflerinde size yapılan e, teklifler biraz e, sizi düşündürsün bakalım. Ne yapmanız gerekiyor, neyi yapmamanız gerekiyor konusunda e, müthiş bir soru işareti var kafanızda. Evet, bilinçaltınız birazcık da hızlı çalışmaya başladı. Son olan işleri toparlamaya çalışıyorsunuz. Bu konuda Jüpiter size hız kazandırmaya başladı ama geniş bir perspektif alanınız olduğu için de düşünceleriniz dağılabilir. Özellikle dikkat edin ama Plüton'la Jüpiter arasındaki kare sizi şimdilik yapacağınız planları doğru bir şekilde götürmenizi sağlayacak. Evet, bu konuda oldukça akıllıca davranıyorsunuz diyoruz. Ve tabii ki pazartesi günü birazcık özgürce duygular içindesiniz ve özellikle parasal konularda birazcık karşı taraftan çok güzel para gelirleriniz artabilir, gelebilir. Salı, çarşamba, perşembe gideceğiniz yerler çok çok önemli. Yolculuklar yapacaksınız. Biraz da iş görüşmeleri yapmak için gideceksiniz. Bunlar sizi mutlu da ediyor ama dikkat etmeniz gereken cuma ve cumartesi kariyerinizde çok dikkat edin. Pazar günü muhteşem bir e, eğlence e, ve çok iyi bir e, akıllıca insanların bulunduğu ortamlarda fikirlerinizi doğru bir şekilde söyleyeceksiniz ve takdir göreceksiniz diyoruz. Sevgili boğalara da güzel bir hafta diliyoruz.